Çalıkuşu eseri hakkında. Çalıkuşu adlı roman Neşet Nuri Güntekin tarafından 1922 yılında yazılmıştır. Roman, Türk Edebiyatı'nın en çok okunan eserleri arasında yer almaktadır. Romanın özeti. Küçük yaşta anne ve babasını kaybeden Feride, İstanbul'da bir Fransız okulunda yatılı okur. Zeki, başarılı, afacan bir öğrencidir. Okulda yaramazlığıyla ün salar. Bu yüzden hocaları ona Çalıkuşu adını verir. Bütün tatillerini teyzesinin evinde geçiren Feride, okulu bitirdiğinde çok güzel bir genç kız olur. Teyzesinin kendisini içten içe seven oğlu Kamuran'la nişanlanır. Ancak onun başkasıyla ilişkisini öğrenince evden kaçar. Maarif Müdürlüğü'ne başvurarak öğretmen olur. Anadolu'da çeşitli köy ve kasabalarda çalışır. Çevresindekilerle çok sıcak ilişkiler kurar. Kendini çocukların eğitimine adayarak 7'den 70'e herkesin sevgisini kazanır. Fakat güzelliği her gittiği yerde başına dert açar. Bu yüzden görev yeri sık sık değişir. Son olarak tayininin çıktığı Kuşadası'nda dedikodulara son vermek için Doktor Hayrullah Bey'le nikahlanır fakat baba kız gibidirler. Feride'nin günlüklerini yazdığı defter bir gün kaybolur ve bu defteri Hayrullah Bey bulur. Merak edip okur. Feride'nin Kamuran'ı hala sevdiğini anlar, bunun üzerine defteri saklar. Hastalanınca Feride'ye bir paket bırakır ve öldükten sonra bu paketi teyzesine vermesi için söz alır. Bir süre sonra Hayrullah Bey ölür. Feride onun vasiyetini yerine getirmek üzere İstanbul'a teyzesinin yanına gider. Kamuran Feride'nin yazdıklarını okuyunca onun tekrar Kuşadası'na dönmesine izin vermez. Onunla evlenmek istediğini söyler. Feride önce dirense de bu teklifi kabul eder. Romandaki kişiler. Feride. Pek çok kişiyi kendisine hayran bırakacak güzellikte, ela gözlü, hareketli, duygusal, sevimli, iyi eğitim almış genç bir kızdır. Öğrencilik yıllarında çok hareketli olduğu ve ağaç dallarına çıkmayı çok sevdiği için ona çalı kuşu denmiştir. Feride çocukluğundan itibaren kendini ezdirmeyen, haklarını savunabilen, insanlarla iyi ilişkiler kurabilen, kültürlü, mücadeleci bir yapıya sahiptir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında halkın cehaletiyle savaşan aydın Türk kadınını temsil etmektedir. Kamuran. Kıvırcık sarı saçlı, mavi gözlü, yakışıklı ve kibar bir gençtir. Feride'nin teyzesinin oğlu ve sevdiği kişidir. Feride'ye karşı duyguları karşılıksız değildir. Ancak Kamuran'ın başka kadınlarla da ilişkisi vardır.
Münevver. Kamran'ın Feride ile nişanlıyken Avrupa'da tanışıp aşk yaşadığı kadındır. Münevver, Kamran'dan daha önce bir evlilik geçirmiş fakat mutlu olamamıştır. Kamran'la olan evliliğinden bir oğlu var. Neriman. Feride'nin teyzesinin köşküne gelip giden kadınlardan biridir. Genç yaşta kocasını kaybetmiş, iyi giyimli, güzel ve çekici bir kadındır. Kamran'la ilişkisi vardır. Doktor Hayrullah Bey. Askeri doktordur. İri yapılı, mavi gözlü, sevimli, yardımsever biridir. Feride'yi kızı gibi sevmektedir. Onu korumak için elinden gelen her şeyi yapar. Hayrullah Bey karşımıza babacanlığın, sevginin, şefkatin, fedakarlığın ve yardımseverliğin simgesi olarak çıkar. Munise. Sarışın, beyaz tenli, iyi kalpli, küçük yaşta öksüz kalmış bir köylü kızıdır. Kimsesi olmadığı için Feride onu evlatlık almıştır. Anadolu köylüsünün saflığını, temizliğini, yoksulluğunu ve kimsesizliğini temsil etmektedir. Hatice Hanım. Zeyniler köyünde öğretmen vekilliği, aynı zamanda temizlik işlerini yapan yaşlı bir kadındır. Çocuklara ceza olarak bazen dayak atar, bazen de bir odaya kapatır. Anadolu'daki yarı aydın tipe örnek bir kişiliktir. Müjgan. Feride'nin teyze kızı, aynı zamanda sırdaşıdır. Feride'den 3 yaş büyüktür. Feride'nin akrabalar arasında en sevdiği, kendine en yakın bulduğu ve dertleştiği kişi Müjgan'dır. Müjgan, Feride'nin tam tersi olarak olgun ve ağırbaşlı bir kişiliğe sahiptir. Hafız Kurban Efendi. Feride'nin öğretmenlik yaparken oturduğu eve bitişik oturan komşusudur. Evli olduğu halde Feride'ye evlenme teklifi etmiştir. Cahil ve yobaz tiplere örnek bir kişiliği vardır. İhsan Bey. Feride'nin aşıklarından biridir. Zengin ve soylu bir aileden gelen İhsan Bey, orduda subay olarak görev yapmaktadır. Yakınına düşen bir bomba yüzünden yüzünün bir kısmı feci şekilde yanmıştır. Mekan: Roman İstanbul, Tekirdağ, İzmir, Çanakkale, Kuşadası, Zeyniler Köyü ve ismi verilmeyen birkaç Anadolu köyünde geçer. Romanda Zeyniler Köyü ayrıntılı bir biçimde tasvir edilmiştir. Zaman: Kesin bir tarih verilmemekle birlikte roman, Cumhuriyet öncesi Kurtuluş Savaşı yıllarında ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında geçmektedir. Dil ve anlatım. Romanın ilk 4 bölümü kahraman bakış açısıyla Feride'nin ağzından günlük biçiminde yazılmış, son bölümü yazarın ağzından gözlemci bakış açısıyla yazılmıştır. Romanda gözleme büyük önem verilmiş, çevre her yönüyle incelenmiş, tasvirler ayrıntılı olarak ve tarafsız bir gözle yapılmıştır.
Romanın dili dönemine göre sade, anlaşılır ve akıcıdır. Realist bir anlayışla yazılan roman, toplumsal içerikli eleştirel özellikler taşıyor. Romanın konusu. Roman ilk bakışta Feride ile Kamran arasındaki aşkı konu alıyor gibi görünse de Feride'nin kişiliğinde aydın ve idealist Türk kadınını anlatmaktadır. Romanda işlenen başlıca temalardan biri de eğitimdir. Feride ile birlikte Anadolu'nun geri kalmışlığı, yoksulluğu ve cahil kalmış insanları da konu edilmektedir. Genel değerlendirme. Çalıkuşu romanı döneminin özelliklerini, yaşam biçimini ve türünün gelişim özelliklerini yansıtması bakımından klasik Türk romanları arasında önemli bir yere sahiptir. Neşat Nuri Güntekin'in hayatı. Neşat Nuri 1889'da İstanbul Üsküdar'da askeri tabip Nuri Bey ve Lütfiye Hanım'ın oğlu olarak dünyaya geldi. Reşide adındaki kız kardeşi küçük yaşta hayata veda edince tek çocuk olarak babasının mesleği nedeniyle il il dolaştı. İlkokula Çanakkale'de Mektebi İptidai'de başladı. Okumayı seviyordu. Bunda babasının zengin kütüphanesinin de payı vardı. Bir süre İzmir'deki Frerler Okulu'nda öğrenim gördükten sonra İstanbul'da Saint Joseph Lisesi'ne geçti. Yüksek öğrenimini Darülfünun-ı Osmani Ulûm-ı Edebiyat Fakültesi'nde 1912'de 23 yaşındayken tamamladı. Neşat Nuri mezun olur olmaz Bursa ve İstanbul'da çeşitli okullarda Fransızca, Türkçe öğretmenliği yaptı. Erenköy Kız Lisesi'nde görev yaptığı sırada Hediye adındaki öğrencisine ilgi duydu ve 1927 yılında evlendiler. 14 yıl sonra bir çocukları oldu. Adını Ela koydular. Neşat Nuri öğretmenlik mesleğini sevmekle birlikte yazmaya karşı da hevesliydi. Öykü ve tiyatro denemelerini Diken dergisinde ve Zaman gazetesinde yayınladı. Mizah ve magazin yazılarını Ateş Böceği, Yıldız Böceği, Ağustos Böceği takma adlarıyla yayınladı. Neşat Nuri ilk romanı Çalıkuşu'nu 1923'te yazarken ne kadar ünleneceğinden habersizdi. Hemen ardından Damga ve Dudaktan Kalbe romanları geldi. Maarif müfettişliği göreviyle neredeyse bütün Anadolu'yu gezdi. Bu nedenle bütün romanları bu gezilerin izlerini taşır. Gezilerini kitap haline de getiren Reşat Nuri Güntekin ona Anadolu Notları adını verdi. 1928 yılında Acımak adlı romanını yazdıktan sonra yazma işine 10 yıl ara verdi. Edebi Kurul üyeliği sırasında akciğer kanseri teşhisi konuldu, tedavi için Londra'ya gitti. Ancak hastalığına yenik düşerek 7 Aralık 1956'da hayatına gözlerini yumdu.
Edebi kişiliği. Neşat Nuri, Anadolu insanının yaşamını, sorunlarını, kişisel duygularını, inançlarını sade, yapmacıksız, yalın bir dille anlatmıştır. Onun yurt çapında ünlü yapan Çalıkuşu romanından önce yazdığı küçük öyküler, tiyatro eleştirileri, oyunlar ve gezi yazıları da dikkat çekicidir. Neşat Nuri eserlerinde insan sevgisine geniş yer verir. İyimser bir kişiliğe sahiptir. Müfettişliği sırasında adım adım gezdiği Anadolu'yu pek derine inmeyen bir gözlemle etkin bir biçimde anlatır. Romanlarında güçlü bir gözlemciliğe dayanan realizm ve canlı bir üslubu vardır. Ruhsal tahlillerde oldukça başarılıdır. Çeşitli dergi ve gazetelerde yayınlanan, mizaha da geniş yer verdiği öykülerinde aşk, yalnızlık, fedakarlık, dostluk, ihanet gibi temaları işlemiştir. Eserleri. Romanlarda Çalıkuşu 1922, Gizli El 1924, Damga 1924, Dudaktan Kalbe 1925, Akşam Güneşi 1926, Bir Kadı Düşmanı 1927, Yeşil Gece 1928, Acımak 1900, Yaprak Dökümü 1930, Kızılcık Dalları 1932, Gökyüzü 1935, Eski Hastalık 1938, Ateş Gecesi 1942, Değirmen 1944, Miskinler Tekkesi 1946, Harabelerin Çiçeği 1953, Kavak Yelleri 1961, Son Sığınak 1961, Kan Davası 1962. Son 3 tanesi ölümünden sonra. Öykü: Gençlik ve Güzellik, Roçilt Bey, Eski Ahbap, Tanrı Misafiri, Sönmüş Yıldızlar, Leyla ile Mecnun, Olağan İş. Tiyatro: Hançer, Eski Rüya, Ümidin Güneşi, Gazeteci Düşmanı, Şemsiye Hırsızı, İhtiyar Serseri, 3 oyun bir arada, Taş Parçası, Hülle. İstiklal, Vergi Hırsızı, Bir Yağmur Gecesi, Balıkesir Muhasebecisi, Tanrı Dağı Ziyafeti, Yaprak Dökümü, Eski Şarkı. Gezi: Anadolu Notları 1936-1966 2 cilt. Eğitim, Dil ve Edebiyat, Türk Kıraati, Fransızca, Türkçe Resimli Büyük Dil Kılavuzu. Hazırlayan ve sunan Fatih İskender 710. İzlediğiniz için teşekkür ederim.